Merhaba arkadaşlar, Marka Oyuncu'dan hepinize merhaba. Ben Emre. Bugün Minecraft mod tanıtımlarında Şans Bloğu modundayız. Şans bloğunu kırdığınızda içinden ne geleceği hiç belli olmaz. Ee, elmastan dev zombi giganite kadar her şey gelebilir. Çok değişik şeyler. Burası benim büyük şeyler gelebileceğine karşı e, yaptığım sığınak. Buraya geleceğim. Burada sandıklar olacak. Buraya e, bende olan gereksiz şans bloğundan çıkmış eşyaları koyacağım. Ve zombi gel, büyük şeyler geldiğinde de katman kayası olduğu için e, hiçbir şey yapamayacaklar. Kapı da e, demirden olduğu için kapı da açılmayacak. Köylüler açamayacak yani. Öyle garip bir mod. İşte mod diyorum. Ee, şey yapı. Şimdi şans bloğunu alalım. Bunları da sonra bakacağız. Ve game mode sıfır. Evet, birinci şans, şans bloklarımızı alalım ve birinciyi kıralım. Direkten bir patlamayla başladık. Yani havaya uçtu diyor bir de bana. Sensin havaya uçan. Ben şimdi yerimi nasıl bulacağım? Aman iyi, nerede olduğunu biliyorum. Ben şimdi şans bloklarımı alayım. Ee, şunları sileyim ve oyuna tekrar başlayalım. Evet, başladık. Kıralım bakalım. Garip ama gerçek. Bunları böyle kırıp da düştü böyle. Bir adet bir... Oo, altın, altın. Hemen odun bulmalıyım. Odun, odun, odun. Hemen şuradan odun bulayım. Bir sürü altınım oldu.
Evet. Bir tane kılıç yapalım kendimize. Böyle miydi? Yok. Şöyle pantolon oluyor. Bir tane pantolon yapalım kendimize. Tamamdır. En azından kendimizi biraz koruduk. Şimdi sıradaki şans bloğumuzu açalım. Sadece bir köylü. Başka şans bloğu. Vay, yünler. Bir sürü yün. Hey kapım. Şimdi bu yünleri direkt sandığa atalım. Çünkü gereksiz. Şimdi devam edelim. Ne geldi? <coughs> Artı iki sa- saldırı hasarı veren bizim o T N T'ler. Ee, sadece bir kuyu. Aa, üstünde cam var. Neyse. Ee, balık. Saat. Pasta o. Obsidian. Ne yapacağım? Nether'a mı gideceğim? Oo, çok iyi geldi. Neymiş bu? Ben direkt şöyle bunu alayım kılıç olarak. Of of of. Aa, aa. Hadi be. Ya şimdi ya da asla. Bunu yapmam hileye kaçar ama arkadaşlar yapacağım. Bu kadar şeyin boşa gitmesini istemiyorum.
Game Mode dokuz nereden çıktı? Kılıcım falan da var işte. Güzel güzel giderken. Aa. Aa! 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 Ama bu haksızlık. O an Lucky blokları. Size güvenmiştim ben. Oh, duruyor. Eşyalarım duruyor. Oley. Eşyalarım duruyor. İyi tamam, gene iyiyiz. Ha ha ha. Hey, iyi bir şey olmadı. İki tane şanslı Lucky Block'u verdi sandım. Buradan biz bence hemen uzak duralım. Sünger. Kuyu. Bir sürü gereksiz bitki. Aa! Hemen şu balık yeniliyor mu? Aa. Neyse. Hey, diamond block gelmedi. Neyse bir şey olmaz. Of, şu kuyulardan da nefret etmeye başladım. Çürük et. Köylü. Ne bu? Ejderha yumurtası. Mantar. O redstone seti. Da ben bunları ne yapayım? Gideyim, benim evim nerede? Koş keke koş. Redstone seti de.
Bu ejderha yumurtası e, normalde bildiğim kadarıyla yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama yani mod olduğu için gireceğini biliyorum. Ben şimdilik şunları atayım şuraya. Ejderha yumurtasını çok ihtiyacım olunca kullanacağım. Daha ne zaman ihtiyacım olacağını bile bilmiyorum. Hemen o diğer eşyaları almadan direkt başlayacağım. Bal kabakları Enderman'lere karşı kurtaracak. Fırınlar. Ee, bekleyin arkadaşlar. Hemen geleceğim. Üzgünüm. Videoyu durduramadım. Çok acele işim vardı. Time set beş yüz yapalım. Ve devam edelim. Bir ejderha yumurtası daha. Altın bloğu. Tabii ne yapacaksam eğer. Oo, zırh zırh. Tamamdır. İyi, zırhımız da oldu. Aa, git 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 köpek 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 köpek. Aa, aa, git vallahi döverim ha seni. İksir içiyor. Bir de utanmaz. Oh be. Kurtulduk. Fener. Bal kabağı. Hayır. Ama niye ya? Neyse, game mode bire geçelim. İşte böyle arkadaşlar. Bir de bunlar da, pardon. Mesela very lucky iyi, yani yüzde seksen iyi şeyler çıkar. Mesela deneyelim. Bakın iyi şeyler çıkıyor. Bu da yüzde seksen, diğeri de yüzde seksen kötü çıkanlardan işte. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.